Aa, vurma onları ya polis abi, affet.
Aa, kalkıyor.
Affet şimdilik.
Araba kalkıyor.
Affet şimdilik onları sen. Polis abi affetsene bizi ya. Bir daha yapmayacağız diyoruz.
Aa, bak, aa.
Aa, vurdu beni. Nereye gidiyorsun oğlum?
Sana ne?
Efendim?
Buraya.
Salona mı?
Buraya.
Yatacak mısın? İyi yat oğlum. Ben de içeride işlerimi halledeyim. İçeride biri mi öksürdü? He?
Hı hı.
Aa, Duhan ağlama sesi geliyor bir de içeride. Gel bakalım oğlum. Kim ağlıyor?
Bak ben helikopter var burada.
Nereden çıktı? Çok güzelmiş o.
Şeyden.
Ha, benim aldım sürpriz yumurtada.
Bak.
Aha, hala ağlıyorlar. Duhan gelsene bakalım. Kim ağlıyor? Kim ağlıyor? Kim ağlıyor burada?
Ya bir şey ağlıyor, bir ses ağlıyor.
Aa, Duhan! Baksana siren kafalarını ağlıyor seni.
Evet.
Hani?
Baksana ha. Altlarını pislettiler acaba. Ha?
Ay bak minicik bebek.
Evet bebek ama bunların altları mı pislendi acaba? Altını mı
Alt,
Anne bez,
değiştirmek gerekiyor?
altlarını.
bez, bez.
Ağlamayın ağlamayın, tamam, ne oldu? Karnımız acıktı bizim. Karnınız mı acıktı? Ne yemek vardı?
Aa.
Ha? Bir yemek getirin de onların karnını doyuralım.
Yemek var. Hoşbeş getireyim mi?
Onu yemez ki onlar, bebek ama.
Gel gel Duhan. Duhan gel gel. Şey getir. Kinder sürpriz getir. Şuradan.
Karnım acıktı. Karnım.
Kinder sürpriz yumurta getirdi.
Tamam geldi mamanız geldi. Duhan kaşık nerede? Kaşığını getir de yedir sen onlara.
Tamam kaşık getiriyorum.
Ay çok güzel kokuyor.
Gel burada var. Duhan.
Hemen yemek istiyorum. Duhan, Duhan çabuk. Bize yedirsene. Hadi yediriyor Duhan. Yedir oğlum. Hadi bakalım. Ha? Afiyet olsun.
Aa.
Hmm, çok güzelmiş ya bu.
O ne ya?
Hmm.
Trafik kafa mı o?
Evet, ateş kafa bir de ışık kafa. Lamba kafa mıydı bu?
Aha.
Hayır, ışık kafa.
Ha, bu ışık kafa.
Işık kafa. Ne o Duhan? Kinder mi bu?
Hayır, siz bizim ismimizi bilmiyorsunuz. Yanlış söylüyorsunuz. Neyse ben doydum. Gidiyorum. Nereye gidiyorsun ya? Gidiyorum. Ha, bu oyuncak benim olsun. Ben bu oyuncağı alıp da kaçıyorum.
Hayır benim.
Duhan oyuncağını alıp kaçıyor. Bak polis ararız, tamam mı? Işık kafa. Yaramazlık yapma. Polis gelir şimdi evimize. Aa, polis geliyor. Polis sesi geliyor. Hii, sizi yakalamaya geldi. Gördünüz mü? Ben sana ne dedim? İzinsiz bir şey almayın demedim mi? Hii, polis geliyor. Gelin saklayayım sizi ben. Gel. Gel saklayayım ben sizi. Gel şu saklanın saklanın. Ay. Yaklaştı sanırım. Ses çıkartmayın, tamam mı? Ya geliyor. Dur dur dur. Ses çıkartmayın. Hey, Aa, polis. Polis geldi. Bir daha yapmayacaklarmış polis abi. Onları affeder misiniz? Ha?
Aferin.
Affedecek misiniz? Tamam, bir daha yapmayacaksınız değil mi? Evet, yapmayacağız. Yapmayacağız polis abi ya. Yapmayacağız. Söz veriyoruz.
Tamam. Hı?
Gidiyor musun polis abi?
Evet.
Ne oldu?
Aa, polis, polis ayağa kalktı. Ne yapıyorsun sen polis abi? Nasıl gidiyorsun böyle ayakta? Polis abi affettin mi bizi?
Bir şey mi atıyor ya o polis?
Bir şey mi atıyor önünden? Ha? Ne atıyor bunun önünden?
Siren kafaları mı vuracak yoksa?
Bakayım. Aa, vurma onları ya polis abi.
Aa, kalkıyor.
Affet. Affet şimdilik.
Araba kalkıyor.
Affet şimdilik onları sen. Polis abi affetsene bizi ya. Bir daha yapmayacağız diyoruz.
Aa, bak.
Aa, vurdu beni.
Aa!
Ne yapıyorsun polis abi ya?
Siper yıkılır.
Yapma ya. Ne yaptın ya? Affediyor musun polis abi? Bir daha yapmayacaklarmış. Ya polis abi lütfen affet bizi. Bir daha yapmayacağız diyoruz ya. İzinsiz bir şey almayacağız, tamam mı? Söz veriyoruz. Yine mi kalkıyor ya polis abi? Ha? Bir şey mi atıyorsun sen? <gasps> Yine kalkıyor. Aa, kaçmam lazım. Kaçamıyorum da. Bebek olduğum için yürüyemiyorum da ya.
Benim de kaçmam lazım. Benim de kaçmam lazım.
Aa, vuramadı ki, vuramadı ki. Aa,